Selamünaleyküm. Şu an kuyumuz açıldı. Çok çeşitli kıymetli dostlar burada imece usulü güzel bir hayrat yaptırdılar. Fakat kuyumuzun kalitesini de ölçmek istiyoruz. P H değerini, T D S değerlerini de ölçmek istiyoruz. İlk defa ölçeceğiz. Kuyu az önce açıldı. Ne olduğunu da tam bilmiyoruz. Rakamlar ne çıkacak? Hep beraber şahit olacağız. Evet. Bas. Bas bakalım. Evet. Elimizde iki tane cihaz var. Biri içerisindeki iletkenliği, doluluk oranını ölçüyor. Biri de suyun temizlik oranını ölçüyor. Bakaca, bakalım. Öncelikle suyun temizlik oranı kaç bakalım. Evet, on nokta bir ile başladı. Bu inecek tabii birazdan. Bu, bu şekilde başlaması çok çok güzel. Suyun ne kadar temiz olacağını gösteriyor. Cenab-ı Allah'ın bu Afrika'ya verdiği bir nimet de açılan su kuyularındaki kaliteli suyun olması ve içinin dolu olması, P H değerlerinin yüksek olması. Şu an iniyor. Aynı anda da şu an içerisindeki P P M değeri dediğimiz değeri ölçeceğiz. Ne kadar dolu bu su, bunu ölçmeye çalışacağız inşallah. Maşallah maşallah. Rakamlar çok güzel geliyor. Ve bizim buradaki amacımız şu. Kuyuyu aç, bırak değil, aç takip et. Açılan su kuyusunda eğer takip etmezseniz, eğer ölçmezseniz verilen su insanların gözünü katarak olmasına sebebiyet verebiliyor. Zarar verebiliyor. Bu noktada güven kontrole mani değildir. Dünyanın neresinde olursa olsun elimizden geldiği kadar her sene kuyularımızı kontrol etmek gibi bir vizyonumuz var. Çalışıyoruz. Bakın daha açıldı, açılır açılmaz kalite kontrolünü yapıyoruz. Evet, şu an itibariyle rakamlar aşağı yukarı oturmuştur. Dünya e, temizlik değerlerine göre, P H değerlerine göre çok güzel bir rakam dokuz nokta iki. Normalde altı buçuk ile dokuz arasında içilebilir su değeridir Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği. üç yüz sekiz de orta sertlikte bir su, dolu bir su aslında. Doyurucu bir su. Bunu içen vatandaş ciddi manada içi boş değil, dolu bir su. Gıda hükmünde diyebiliriz. Kaliteli bir su, sağlıklı bir su diyebiliriz. E, tebrik ediyoruz. Su da temiz, insanlar da temiz ve bu hayra vesile olan insanlar, onlar da temiz diyorum. Cenab-ı Allah amel defterlerinizi pırıl pırıl tertemiz eylesin. Teşekkür ederiz efendim.